Ben Gupse Özay. Ee, çok talihsiz bir şekilde bir gazetede röportaj sırasında birçok karakter yapabileceğimi söylemiştim. Sakın siz bunu yapmayın çünkü çok zor. Ee, şu an yaşadıklarımı tahmin edemezsiniz. Ee, rezil olmak da var işin ucunda ama elimden geleni yapmaya çalışacağım. Oh, ah. Bakalım, başlayalım bari, ne yapalım. İlk karakterimiz gelsin o zaman. Şey, kek çırptım akşamdan. Sabaha pişti, kabardı. İyi akşamlar sayın seyirciler. Bu haftanın ana gündemi kar yağışıydı. Herkes perme perişan oldu. Bu durumdan en çok keyif alanlar ise çocuklar oldu. Ben orada böyle bir kızdım ona, o da böyle bir baktı bana. Gözlerin kimseye. Hıyar biz ektiydik biliyor musun? O hıyarları ben dedim, sökün çocuğum dedim. Hepinizi öldüreceğim. Sen konuşma. Tipine bak, ondan sonra konuş. Dudaklarını taşırmışsın o kırmızı ucunu. Dördün çarpı üçü karesini. Oğlum! Gözlerimin altına da şey istiyorum, pembe far. Acayip heyecanlıyım yani. <laughs> Ha, kocam beni aldatıverdi. Likör içerdik. Bir güzeldi onların tadı, şimdi yok. Yaprakların üzerindeki tırtıllar çapkın bir fotoğrafçı dediler. Beğenmedi mi be? Sen miydin o bana hey diye bağıran?
Sevgili izleyenler, şu anda Türkiye'nin ilk içten yanmalı kalem tıraşını icat eden Sayın Mucit Ayşegül Özkan'la birlikteyiz. Kendisine bu icadı nasıl icat ettiğini soracağız. Nasıl icat ettiniz hanımefendi?
Abi saçların uçları yanmış. Ben yanık saç sevmiyorum dedim. Abi karı ağlayarak gitti, ne yapayım? Rap dediğin hep hızlı mı olacak?
Hep hızlı mı olacak?
Herkes hızlı mı konuşacak?
Konuşacak.
Ben de böyle konuşuyorum.
Böyle.
Kim var karşımda? Hadi göreyim.
Meydan okudu şimdi bize.
Aa ben, ben bu için mi geldim buraya? Ya bir arkadaş anlattı. Çok komik fıkra. Şimdi Temel dar ağacına asılmış. Demiş ki gardiyan buna işte ölürken son arzun var mı demiş. <laughs> Demiş ki <laughs> ula bu bana bir de ders olsun demiş. <laughs> Şey için hani ölüyor ya hani, hani bu bana bir ders olsun, ölüyorsun zaten. <laughs> Ay ya.